Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar evet, aynı başlıkta olduğu gibi bu videoyu bilerek erken çekmek istedim. Gerçekten bunu ciddi söylüyorum gençler. Siz de lütfen farkına varın. Gerçekten yumurta kapıya dayanmadan ders çalışmaya başlayın. Ben size önce şunu da söyleyeyim. Canı yürekten söylüyorum bunu. Sınava hakkıyla ders çalışan, planlı, program ders çalışan olursa bu sınavı dört ayda rahat bir şekilde kazanırsınız. yedi buçuk sekiz saat ders çalışarak, planlı çalışarak, sonuçta sen sıfır değilsin. Hiç kimse sıfır değildir. Herkes bir şey biliyordur. Şu an önünüze al bir T Y T denemesini, yüz yirmi sorudan bir en az kırk doğru yaparsınız rahat bir şekilde. Ama plansız, programsız giderseniz sıkıntı yaşarsınız gençler. Yapılan en büyük hata bu. Ve zaman çok diyorsunuz. Bak öğrencinin mantalitesini size söyleyeyim mi? Aralığa kadar zaman çok diyor. Aralık, Ocak, Şubat, hocam eyvah sıkıştım, ettim, carttım, curttum diyor. Lan bir ay önce başlasan o zaman sıkışacağını biliyorsun da. Hadi o ara bu evre böyle geçiyor. Ocak, Şubat'ta tekrar bir güven geliyor Şubat'ta. Hocam diyor ben bunu hallederim diyor. Bana diyor güzel bir plan program diyor. Yani sıkışan adam son dört aya beş aya kala ben yaparım diyor. Bir gazla başlıyor. Evet yapabilirsiniz, sıkıntı değil ama ben şunu diyorum size gençler, hani sıkışarak ders çalışmaktan ziyade biraz daha rahat çalışarak gitmek daha mantıklı değil mi? Şu an zorlanacağını biliyorsun. Belki de sıfırsın gerçekten. Çok konu eksiğin vardır. O zaman başlaman gerekiyor. Ama belli bir seviyede olup da daha zaman var diyenler, sizler en çok hata yapıyorsunuz. Sizler en çok ilerleyen zamanda sıkış, yani sıkışıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Ondan dolayı gençler lütfen hemen bir plan program yapın. Hemen önünüze koyun. Ben neleri biliyorum, neleri bilmiyorum, nelere çalışmam gerekiyor. ÖSYM'de ne zıkkım en çok neleri soruyor, en çok hangi konudan soru geliyor. Bunları önce bir reçetesini yap. Buna bir günün gitsin, önemli değil. O bir günün senin çok şeyi kurtaracaktır. Bak ben hiçbir öğrencinin inanmıyorum. Önüne ilk önce alıp da ÖSYM şu kadar şu konudan şu soruyu sormuş. ÖSYM mutlak değerden son beş yılda üç tane soru sormuş. ÖSYM türevden son beş yılda on yedi tane soru sormuş. ÖSYM paragrafta son beş yılda böyle not çıkardığını ben sanmıyorum. Bunları çıkaracaksın, konu başlıklarını, konuların da ehemmiyetin önemini göreceksin. Ondan sonra plan program yapacaksın. Benim en çok nerede eksiğim var? Şıllak, en başta onu koyacaksın. İlk başta bilmediklerinden başla. Çünkü bilmediklerini daha sonra bakmaya korkuyorsun. Zaten bilmiyorum diyorsun, yine bakmıyorsun. Sıkıntı buradan kaynaklanıyor. Plan program yapmadan önce önce en zorlandığın dersi en başa koyacaksın. Tabi bu da konuların önemine göre. Sen örnek vereyim, mutlak değerden çok çok zorlanıyorsun. Ama şimdi mutlak değer demeyeyim çünkü mutlak değer her konuda çıkıyor. Yani tek bariz mutlak değer sorusu gelmeyebilir ama türevde olsun, yani fonksiyon her yerde karşına çıkabilir. Örnek verelim, ne olsun gençler? Ee, olasılık. O da her sene soru geliyor. <laughs> Olmaz. O olmaz. Ee, ne diyelim mesela Binom. Ha, mesela geçen sene binomdan soru geleceğini ben hissettim. Hatta video çektim. Soru gelecek dedim. Bu soru gelebilir dedim. Hatta sınavda aynı soru geldi. Şu an benim kanalımda zaten var dostlar. Gör, bakabilirsiniz. Mesela binom geçen sene geldi. Ben bu sene geleceğini tahmin etmiyorum. Çünkü geçen sene biliyorsunuz sınav sistemi falan tamamen değişti. Pandemidir, cartır curtur konular atıldı matıldı falan. Mesela binom. Şimdi binom derece girecek zaten bunu bilir. Merak etme. Derece girecek hedef olan adam bunu affetmez, çalışır. Ama sen mesela binom bilmiyorsun. Zaten sıkı sıkı programım var. Binomu mesela sınavda çıkma ihtimali çok düşük. Bunu sona bırakabilirsin biraz daha. Hay Mayıs'ta buna bir bakayım diyebilirsin. Ama sen fonksiyonu gelip de ben Mayıs'ta bakayım dersen, permütasyon kombinasyon olasılığı ben Mayıs'ta bakayım dersen işte olmaz dostum. O zaman sıkıntı büyüktür. Çünkü bundan her sene sınavda dört beş tane beş altı tane soru geliyor. Olay bu gençler, hani sistemli olacaksınız, planlı olacaksınız. Neye çalıştığınızı, neye çalışmadığınızı bilmenizi istiyorum. Tamam mı dostlar? Hani bunu da lütfen bir defter alacaksınız. Not olarak bunu yazacaksınız. Her gün bunu belirleyeceksiniz. Şu kadar soru çözdüm. Şu konuda şurayı hallettim. Şu konuda şu kadar soru çözdüm. Bunun resmini kendinizin görmesi lazım. on beş yirmi gün bir ay sonra baktığın zaman kendini en iyi kendin göreceksin. Seviyen nerede? Ben şu konuya çalıştım. Bu konuyu galiba unuttum. Tekrar soru çözmem lazım. Bu konuyu bitirdim. Süper, soru kaçırmıyorum. Yani bunlarla kendi yüzleşmesi, yüzleşmesi lazım dostum. Bunların hepsi plan programlı oluyor işte. Akıllı adam böyle gider. Bir ay dene, faydasını gör. Ya her şeyden öte geçtim dostum. Şurada yapacaksın dokuz ay on ay dişini sıkacaksın. Başka bir görevin yok. Yani pandemiden dolayı bir de okulda gitmiyorsun. Zaman kaybın yok. Kuruma gitmiyorsun. Zaman kaybın yok. Yani o kadar güzel ki ortam bence. Evde ders çalışacaksın ya. Yapman gereken zaten bu. Dışarıda insanlarla muhatap olmayacaksın. Kavga etmeyeceksin. Moralini bozmayacaksın. Sevgilinden ayrılmayacaksın. Niye sevgilin yok? <laughs> Anladın mı dostum? Bununla sıkıntın yok. Hani bunları bilerekten, bunları düşünerekten on ay dişimi sıkayım. Lan ne olacak, dünyanın sonu mu? En azından adımın yanında doktoru yazsın. Adımın yanında işte avukat yazsın. Adımın yanında ne bileyim işte bilmem ne mühendisi yazsın. Bunları diyebilmen için işte bu ilk sınav olan sınavı geçmen lazım. Üniversiteye en azından girdin mi gençler, en azından ben şu mesleğin sahibiyim diyeceksin. Evet, Türkiye'de daha sonrasında sıkıntılar daha artıyor. Evet artıyor, yapacak bir şey yok. Her şey artık rakip. Herkes artık birbiriyle yarışıyor. Yani kırtasiyeci kırtasiyeciyle yarışıyor, kasap kasapla yarışıyor. Yani artık bu işin okumaya geçtim. Bütün insanlar birbiriyle yarışıyor. Ortam bizi buna sürükledi dostlar. Siz de en azından bu dediklerime uyarsanız, akıllı, planlı giderseniz mutlu sona ulaşırsınız gençler. Bu videoları bilerek önce çekiyorum ki şimdiden ben dedim olayım diye gençler. En azından birkaç kişi bunları dinler, faydalanır. Ne mutlu bana dua eder ki ben mutlu olurum o zaman. Tamam mı dostlar, hani inanın bakın bu tür bilgileri ben çoğu kanalda ben inan görmüyorum. Size ben canı gönülden bir hocanızdan ziyade bir abi gibi, bir kardeş gibi size bunların hepsini anlatıyorum. Benim de kardeşim, yeğenim olsa bunları söyleyeceğim.
Alın diyeceğim, böyle çalışın diyeceğim. Hani farklı bir şey demeyeceğim gençler. Başarı bu. Başarı olmak için bunu yapman lazım. Zekanın gerçekten bu sınav sisteminde artık önemi yok. Adam sana Türkçeden soru soruyor ya. Bunun zekayla ne alakası? Okuduğunu anlamak. Sen çok soru çözersen, hızlı okuma eğitiminden faydalanırsan o soru senin önüne kim engel olacak ya? Herkes okuduğunu işaretleyip anlayacak. Bu kadar basit, tamam mı dostum hani? Böyle bazı arkadaşlar işte ben e, çok zekiyim. Ben o konuya çalışmadım. Yalan, yalan. Evde çalışıyor arkadaşlar hani hiç kimse bir konuyu çalışmadan özellikle matematikte yemez. Türev. Ben çok soru çözmedim biliyorum. Ya nasıl formülleri bilmeden yapacaksın? Tamam mı dostlar? Bunların hepsi inanın düzmece yani. Yalan öyle söyleyeyim sana ya. Aranızdaki böyle bir öğrenci arasında böyle kafa var hani böyle hani işte ben zeki oldum belli edim. Ben akıllı oldum belli edim. Karşısında böyle birbirimize böyle üstünlük gösterme anlayışı var ya, tamamen bu. Sen bunu deme ama evine git dersten çalış. Ben çözmedim de deme. Ben çözdüm de deme. Elimden geleni yaptım de. Anladın mı dostum? Hani ortamda bunu söyle yani bu konu çalışılmadan öğrenecek bir ders değil. Sen zaten onu en iyi kendin biliyorsun. Yani trigonometride bir sürü formül var. Sen o formülleri bilmeden, görmeden nasıl yapacaksın? Soru, soru çeşidi görmeden nasıl yapacaksın? Ya da her ya da herhangi fizikten. Bunlar tamamen tamam dostum hani öyle şeylere kafanızı da çok yormayın. Çünkü bazı yorumlarda bu da geliyor. Hocam diyor, arkadaşım diyor bir saatte konu halletti diyor. Ben on saat halledemedim diyor. Ya senin on saat halledemediğini bir insan neden bir saatte halletsin? Yani sen o kadar mı zayıfsın? Yani hiç mi bir şey öğrenemedin? Sen üç saatte anlarsın, öteki iki saatte anlar, bir buçuk saatte anlar. En fazla olacak bu. Hani bir senin on saatte çalıştığını öteki insan bir saatte anlamaz dostum. Anladın mı? Burada demek ki senin ders çalışma yönteminde bir sıkıntı vardır. Bir yani bir yerde bir aksaklık yapıyorsun, bir yerde bir yanlışlık yapıyorsundur. Ondan kaynaklı da gençler hani böyle sıkıntı yaşıyorsundur. Ee, gençler tripodun elektriği şu an gitti herhalde. Elektrikler kesildi herhalde. Ee, biraz görüntüde ışık az oluyor. Ondan dolayı çok uzatmak istemiyorum gençler. Benim web sitem var. Bunu da belirledim gençler. Bunu da söylüyorum. çetin hoca akademi nokta com. Oraya giriyorsun. Her şey orada yazıyor zaten. WhatsApp üzerinden de benle kontak kurabilirsin dostlar. Çok fazla yazan var. Ee, ben bizzat kendime bakmaya çalışıyorum. Oradan da gençler ihtiyacınız olduğu zaman ders olur, plan program olur, hızlı okuma kursu olur. Başka eğitimlerimizden faydalanmak isterseniz oradan benimle kontak kurabilirsiniz gençler. Ben de sizlere elimden geldiğince yardımcı olacağım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Benden istedikleriniz ne varsa gençler lütfen videonun altına yorum olarak yazın. Ben sizden gelen yorumlara göre bu çoğu başlığı da gençler inan <laughs> yorumlardaki başlığa göre koyuyorum. Çünkü bazı yorumlar hoşuma gidiyor. An alıp kapak resmi yapıyorum. Hani bu başlıkta olduğu gibi gençler hani e, sizlere gençler ben bu konuları böyle söylüyorum ki hani hem de aslında çoğu insanın kafasında olan soru işaretlerini bu şekilde sizlere toplu bir şekilde söyleyebiliyorum. Videoların altına yaşadığınız bir sıkıntı varsa, istediğiniz bir konu varsa dediğim gibi yazın, çekinmeyin.
Ben olabildiğince çoğu yorumlarımı videoda yorumların altını okumaya çalışıyorum. Zaten okuduktan sonra beğeni, kalp atıyorum gençler. Yani bir yorum okuyup bir tane böyle beğenmeden ben geçmiyorum. En azından olumlu da olsun, olumsuz da olsun gençler. Benim için yorum yorumdur. Önemlidir yani. Ben de yanlış bir şey söyleyebilirim. Yanlış bir şey olabilir. Sen bana katılmayabilirsin. Sonuçta ben burada kendim fikrimi size söylüyorum. Senin mantığına yatar uyarsın, mantığına yatmaz uymazsın. Ben orada değilim gençler. Hani sizlere en doğrusu nasılsa bu konuda elimden gelen sizlere yardımcı olmaya özen gösteriyorum. Benim derdim bu. Katılabilirsin, katılmayabilirsin. Eyvallah, buna saygı duyuyorum gençler. Saygı çerçevesinde attığınız bütün yorumlarda saygı duyuyorum. Ama bunları ben bileyim gençler hani. Sizlerden gelen yorumlarda ben değerlendiriyorum. Aa evet bu çocuğun dediği mantıklı deyip de fikrimi değiştirebilirim sonuçta. Hani sizlerin de bana bu konuda görüşleriniz, fikirleriniz çok ama çok önemli. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.